Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün canlı saldırılarla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorum bayağıdır da video gelmiyor. Yani e, bayramdan önce falan gelmişti. E, Klan savaşı bitsin bakalım, atarım yani bunu da. Her neyse şöyle e, bakalım rakibe. Rakip zaten çok da sağlam değildi düzenleri falan. O yüzden hep ya kolay olur büyük ihtimal. Şöyle düzenleri yani çok da böyle ağım şahım karışık böyle cins cins düzenleri değil. Hangisine dalsak bilmiyorum ki, yirmiye falan dalabiliriz. Öncelikle şu ordumu göstereyim bir, bildiğiniz gibi e, bir savaşta yapmıştım bu orduya. Şöyle golem yürütüyorduk. Arkadaki atıcı ve hero'ların ordusuyla karşı tarafın kraliçesini, klan kalesini ve en az iki tane hava savunması keseceğiz. Bu köye de oturuyor mu diye baktım şimdi de. Evet, kraliçe şurada. Yani kral pek etkilemez ama mesela şuradan girsem ben büyük ihtimal içeride katliam yaparız yani. Bunu keseriz, bunu keseriz. Şuraya atlama atarız vesaire filan filan. Pardon, şuraya atarım atlamayı. Her neyse buraya da alacağım büyük ihtimal. Şimdi on dokuza bakayım bir daha da. Belki on dokuza dal-, on dokuza dalıyorlarmış zaten. Ben gideyim yirmiye dalayım. Şöyle dalalım. Ee, büyük ihtimal alırız. Şu Tesla'ların yeri de bayağı önemli ama. Bakalım, dikkat edeceğiz artık. <coughs> Boğazım da kötü. Her neyse. Şimdi şöyle bu taraftan gireceğiz. Klan Kalesi. Orada zehir var mı? Ha zehir, tamam. Ona biraz zehir yok sandım ya. Bir tane zehir var ya şimdi insan korkuyor. Her neyse. <coughs> Şimdi sağdan soldan sihirbazları attım. Temizleyecekler orayı. bir iki üç yapayım şöyle. Orayı kıralım. Kral gelsin buradan. Kraliçe gelsin. Atıcılar gelsin. Şöyle yavaştan içeriye doğru girelim biz. Ama o atıcılar inşallah dağılmaz. İnşallah dağılmaz. O atıcılar <laughs> inşallah dağılmaz. Oo, klan kalesi çıktı. Ben atlamamı şuraya bırakayım. İlk öfke büyümü de şöyle bırakacağım. Öfke büyüsü de geldi. Bakalım tüm ordu içeriye doğru giriyor. Aa, benim şifacı şifacı kalmadı ha. Oo yes. Şifacı <laughs> falan kalmadı gençler. Şöyle ikinci öfkeyi de kullanmam lazım. Mecbur yani. Kralın özelliği. Ana son anda geldi o da. Abi büyük ihtimal alamayacağız. Dur bakalım. Kraliçe ilerliyor. Aa, alırız ya, tamam. O savunmasını kesersem o üç tane kestik. Tamam, yeter yeter. Şöyle iki tane buna, iki tane buna yapalım. Ee, şuradan da tazımızı salalım. iki tane de buna bırakalım. Kraliçemiz can kaybediyor. Şuradan ikinci hava savunmasını bırakıyorum. iki buraya, iki buraya. Hız büyülerini unuttuk bu arada. Hız büyülerini de şöyle çakalım. Oradaki hava savunmasını indireceğiz rahat bir şekilde. Hatta ikinci tazının yani atmasam da olurdu. Hatta ana ikinci tazıyı bu taraftan atsaydım çok mantıklıydı var ya. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. İkinci tazıyı bu taraftan atacaktık. İkinci tazıyı bu taraftan atacaktık. Her neyse. Şu taz ortadan çıkıp savunmaları tutsa çok güzel olacak da savunma falan tuttuğu yok şu an. Tazı işe yaramıyor yani.
Kraliçemiz can havliyle yaşamaya devam ediyor. Şöyle birkaç tane temizlik birimlerini atayım ben. Balonlarda kalan savunmaları alır zaten. Büyük ihtimal zaten bir dakika on altı saniye var. O da yeter bana. İkinci tazıyı bu taraftan değil de, yani şu sağ taraftan değil de sol taraftan atsaydım daha rahat olurdu. <sighs> Köy kolaydı zaten. Böyle sıkışık köylerde de fazla hava savunması kesiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir girdik üç tane hava savunması gitti yani. Her neyse. Güzel bir şekilde üç yıldız gelecek buradan. Bunu da atsam iyi olur aslında ama atsam mı ki? Şu an <laughs> gerek yok yani, atmıyorum. Niye atmıyorum onu da bilmiyorum ama daha hızlı bitsin ya, sıkıldım. Dur şimdi. Şunu da şuraya bırakalım. Şu balonu da şuraya bırakalım. Bitsin yani. Böyle bazen son dakikalara kalıyor, böyle köşede bir şey kalıyor. İyice bakıyorum şuralar <laughs> karışık, bir de, de bir şey var sandım. Her neyse. Güzel bir şekilde üç yıldız saldırısı geldi buradan. Ne diyelim artık, güzeldi yani. Şöyle tekrardan bakalım kısaca. Orada bayağı bir şifacı felç yani. Şifacılar felç oldu yani. Şöyle hızlandırayım azıcık. Neden felç oldu ben hala anlamadım ama dur bakalım. Girişte aslında hemen öfke kullanmamız gerekiyordu. Ee, biraz geç geldi öfke. İlk öfke biraz geç geldi. Onu diyeyim yani. Bak şurada herhalde şifacıları tut. Oo tamam. Abi olayın başında hava savunması şifacıları tutmuş zaten benim. Yani şurada hızlı bir şekilde öfke kullanıp o hava savunmasını indirmem lazımdı. Ama cidden görmedim. Yani indirseydik çok daha rahat olurdu. Ya bir tane şifacı kalmış. O da yani canavliyle yaşıyor. Büyük ihtimal o da ölmüştür. Gördüğünüz gibi atıcılar da yani öfkeyi biraz daha sağa atıp oradaki atıcıların orada beklememesi lazımdı. Zaten atıcılar pek iş yapmadı gibime geldi ama şurada güzel iş yaptılar. Gördüm, Tesla'yı falan <laughs> kestiler yani. Kraliçeyle birlikte oradaki son hava savunmasını da kestik. Güzel oldu. Yani şifacılar yaşasaydı büyük ihtimal bu ordunun devamı gelirdi ama kraliçe orada gördüğünüz gibi tek başına kaldı ve bayağı hasar aldı. Özelliğini kullandık. Son anda <laughs> kurtuldu kraliçe de oradan. Dediğim gibi şu hava savunmasını sağ taraftan atıp buradaki okçu kulelerini tanklatabilirdim. Daha iyi olurdu yani. Ne bileyim ben böyle doksan derece mantığına alışmışım ya, öyle geldi. Her neyse. Ee, canlı saldırılar da gelecek bir şekilde gelir yani, devamı gelir onun. Klan savaşları da gelecek. Yarın da klan savaşları gelir büyük ihtimal. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.